Sevgili dostlar, bir arkadaşımızdan da şöyle bir paylaşım geldi. Bu çocuğumuz henüz 3 aylık. Safkan dişi golden. Sahibinin tayini çıkmasından dolayı annesinin kızının doğumu için acilen Samsun'a gitmesinden evi kapatmaları gerekiyormuş. Salı gününe kadar sahiplendirilmesi gerekiyor. Tüm aşıları yapılmış, ev köpeğiymiş. Hayvansever bir dostumuzu arıyorlar. Şayet bu güzelliği sahiplenmek isteyen bir hayvansever dostumuz olur ise irtibat numarası 0542 749 32 38. Yer Kocaeli Gölcük Değirmendere. Sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşma imkanınız olursa mutluluk duyarım. Aynı zamanda kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşma imkanınız olur da arkadaş çevrelerinize ve dostlarınıza kanalımızı tavsiye ederseniz mutluluk duyarım. Hepinize keyifli bir hafta ve gün geçirmeniz dileğiyle iyi günler diliyorum.